Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. E, yanımda Yusuf İmparator var. Bizim kulüpten yani. Hani bu etkinlik bitince kulübümüze gelmek istiyorsanız bakın etiket burada. Hani şey alabilirsiniz. S S. S S alıp yapabilirsiniz. Neyse bir dakika. Surge'e kasacağız bugün yani. Surge'ı altın iki yapmaya çalışacağım yani. Bu parti bir mi ne olsun artık. Her neyse. Neyse. O zaman şeyde başlayak. Savaş topuyla. Savaş topuyla kasacağız Surge'ü. Bu arada ben ismimi Surge Brawl Stars Savaş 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 topu. Savaş topu. Bakın bu da bizim kulüpten. Ee, ismimin ilk önce şey yapmıştım. Brawl Stars Surge burası diye ama sonra da Yasir B S yaptım ben. İsim çok güzel çünkü. Hadi baş, başlıyor. Yaşım abone olun. Bu arada ismim gel Yasir yani şu şeyden de gördüğünüz gibi. Ve e, e, Yasir yani. Neyse hadi başlayalım o zaman. Ee, Staris umarım hazır verirsin yani. Çünkü Surge'ü kasmam lazım. Bu arada bu benim ilk videom yalnız. Ee, hadi Staris. Bu arada on yedi arkadaşım nedense online, hiç sormayın. Bazılarınız da yirmi falandır belki. Hadi Staris. Hadi. Hadi canım. Hadi. Hadi ama. Hadi. Aa, valla videomuzun bir dakikası gitti. Aa çıktı lan. Doğru. Çıkmıyor falan. Neyse başlayak artık o zaman. Yusuf var. Yusuf İmparator var. Evet, ilk maçımızı yap yapacağız o zaman. Hadi bakalım. Evet. Tamam, o şey gidecek topa. Bir dakika, nasıl yapsak? Aa, iyi koydum. Tamam, Mortis adam, Mortis adam. Tamam, tamam. Ee, aa, ben nerede? Ulti, ulti, ultiden çıktı, ultiden çıktı. Çok iyi tuttu.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Hayır hayır ya. Yorumlar bu arada açabilir miyim hiç bilmiyorum. Yani bir deneyeceğim artık. Bir deneyim. Hani yapamazsam yapacak bir şey yok. Şöyle. Tamam. Mortis, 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 Mortis. Bir şey yap, bir şey yap. Allah! Aga. Ya. Tamam o zaman sıkıntı yok. Bir dakika lan, ne yapıyorum ben? Heh, dükkandan bir Ee, arkadaşlar yorumlar açabilirsem bir şey diyeceğim. Sizce hangisini ilk önce altın iki yapmalıyım? Hatta altın iki değil de ya yirmi yedi Surge mü yoksa e, nerede? Ha, Fang mi? Yorumları açabilirsem yani sorun yani Fang mi yoksa Surge mü yapayım ilk önce? Sizin kararınız yani. Tamam yani. E, kod var. Aga bir dakika. Yani Gale de beni sinir eder. Sinir ettiğim, sinir olduğum karakterlerden bir tanesi Gale. Ee, nasıl nasıl yapsak, nasıl yapsak, nasıl yapsak, nasıl yapsak. Tamam tamam, bekle. Ee, hayır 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 hayır. Hayır dur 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 dur. Nasıl yapsak? Hayır, aa, çok kötü oldu birazcık yani. Aga yalnız birazcık ben sıkıntıdayım. Aga ben yalnız sıkıntıdayım. Aga bunun şey köfte. Bunun köfte olsaydı var ya öf. Ben bir dalardım bu adamlara. Var ya. Bekle nasıl yapsak? Güm. Hayır. Bir hata yaptım. Hata yaptım. Hata yaptım. Gel lan. Tamam. Güzel.
Aa, gitti ya ikinci level. Oğlum ama yalnız birazcık da zor yapıyorum hani. Adamlar zor gelince. Bir şarj var da onun yok. Aga ama çüş ya. Yana atar. Allah'ım ya ama ya. Allah'ım yenmemiz lazım da yenemedik gene. Yenemeyiz. I-ı. Hayır ya, hayır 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 hayır. Sadece bu kadar gidemez. Bir dakika, ne diyor? Ee, şey yak ya. Hmm, neydi? Ha, sıcak bölge, sıcak bölge, sıcak bölge. Bunda köfte var ya. Köfte üçüncü level bende. Kolay olur yani mermi tutturma. Ulti hızlı da olur yani birazcık. Yani iyi olur ya. Tamam, El Primo'yu alabilirim. Kura sıkıntı azıcık da. El Primo'nun da köftesi var yani. O köfte de o köfte bayağı iyi aslında. Ay işte ne köftesi, hamburger. Tamam, o olur, o olur, o olur. Lan ölmedi. Tamam. Dur, hiper şarj. Bak işte köfteyle rahat doldurabiliyor. Aga bir dakika. Oğlum öyle yapmayacaksın işte. O kurumu ben şimdi ağzına tükürmedim mi? Tezgah. Tezgah. Tezgah bu. Tezgah. Tezgah. Tabii oğlum biz sizi tezgaha getiririz. Tezgaha getiririz böyle işte. Aga Surge'nin hiper aslında bayağı iyi.
Hani bir koyuyorsun iki bin yirmi Surge'e dönüşüyor. Bu arada hesabım iki bin yirmi üçte bir tane daha hesabım var ama o başka telefondan yazdım. Hani bağlanamıyorum çünkü Supercell I D'm yok. Ee, şimdi ne, ne? Kanka ustalık kaç? Altın iki az kaldı yani. İkiye D. bin sekiz yüz puan oldu. Bu arada inanmıyorsanız gösteririm burada. Hani bin sekiz yüz'e bin sekiz yüz işte yani yalan falan söylemiyor. Kaç şu an puan? on beş bin iki yüz kırk dokuz. Ben de geleyim mi? Gel. Dur. I Hate Life da gelsin. Şöyle I Hate Life nerede? Ya ama rahatsız etme var onda. Heh, geldi. Tamam, Frank seçsin o da. Şimdi Meg'i alabilirim. Hani iki bin üç yüz altmış vuruyor. Hani tek hesaplaşma isterseniz yani oynayabilirsiniz. Ama ben böyle e, bu Sünger Bob'lu şey etkinliklerde oynamayı tercih ederim. Aga hayır ama ya. Ya ama Meg'in de köfte köf Meg'in de köftesi olunca var ya en sinir olucu karakter oluyor. Ne? Tamam. E ne yapacaksın şimdi? Ulti lazım sana şimdi. Biz de doldurtmayız sana. Ama oğlum Leon ya bak Leon'u sevmem. Hani sevmiyorum da. Hani belki seviyorum. Ama görünmez olup yanına gelip sonra da dislike basması birazcık sinir eder işte. Tamam, Colt gitti. O ne lan, Meg mi? Meg buradaymış. İyi koydum lan, iyi koydum, iyi koydum. Tamam, onunla, o alır, o alır, alır değil mi? Alır. Oğlum sen kimi kandırıyorsun? Allah ölmedi. Dur oğlum dur dur dur. Dayan Yasir. Tamam öldü. Yürü git. Allah. Yendik yendik. Yeneriz. İyi de iyi.
Aga bu videoda yani Surge'ü yirmi altı rank yapmayı düşünüyorum. Hani Surge'ü yirmi hani Surge'ü bir yirmi altı rank yapak, sonra da V S falan atarız. Dur hatta kulübe söyleyeyim. Ee, Surge yirmi altı rank olsun. V S atarız. Dur şu şöyle şuraya geçsin ha. Hani saat on birde bitirelim diye düşünüyor. Ee, aa Draco geldi. Tamam, sıkıntı yok. Belki yeneriz. Ama Moy da var işte. Moy birazcık sıkıntı. Aga ben sadece ilk yirmi beş rank yaptığım karakterlerden bir tanesi. Aga bir mermi tutturmak gerçekten zor mu? Lan o bizim Frank ölmüş mü? Allah. Aga ama Draco'nun Draco köfte olunca daha da güçlü oluyor ya. Aga hayır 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 hayır. Ya sıkıntıdayım işte şu an. Aga ama sıkıntıdayım. Aga bunlar çok güçlü ama ya. Direkt kaybederiz. Lan zıpladım. Ama hayır ya. Dur bir tane şarjım var mı? Güm. Hayır hayır. Kaybettik. Direkt yenildik. Direkt. Ama oğlum ya. Ya bu saatte ne yaptı? Hemen bakak. Hemen bakak. Yani üç kilo almış. Ne var? Frank'le birbirinin kupası aynı. Ne lan şu an aynı. Gerçekten. Ama aga şimdi on biri de kapatmayak bence ya. Şu yirmi altı rank olsun. Hatta V S atar mıyız hiç bilmiyorum. Dur kulübü söyleyeyim hatta. İlk uzun olur.
Evet, başladık. Şuna yirmi altı rank yapak, tamam mı? Kapatıyor. Yani şöyle. Aga. Karşıya işte o şey geldi. Demem, demeyeceğim de neyse. Lan az kalsın kapatıyordum ağzını tüküreyim. Ya ben bunda bir şanssızlık. Benden daha şanssız olan var mı? Lan sıcak bölgede berabere bittik. Yani ilk defa yaşıyorum ben böyle bir şey. Ben hayatımda böyle bir şey. Ben böyle şanssızlık görmedim yeminle billah. Anne video çekiyor. Ya tamam be. Aga hayır. Aga hayır ama ya. Kaybettik kaybettik. Aga asıl sinir edenler Dynamike ve Tick. Tamam güzeldi koyuldu. Ağzına. Aa! Hayır. Kaybettik. Hayır bana. Hayır. Oha ama ya. Yok. Aa. yirmi altı rank yapmadan da bile kapatabiliriz hatta. Aga çünkü zor ya. Zor. Ulan ne yapsak ki? Neye girsek de yapsak? Knockout'a girek ya bu sefer. Ben knockout'a bakamadım. Ağzını tut. Heh. Bekle. Abi kabul edeyim. Ee, hmm, kapatsak mı oğlum ya? Hmm, Vallahi uzun sürüyor ama. Neyse işte on birde kapatsak. Ben ekmek almayı. Aynen. Tamam zaten videoyu videoyu kapatacağım. Neyse arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hani eğlendik. Görüşmek üzere. Bay bay.